O zaman ben size masala çay yapayım dilerseniz.
Tamam peki.
Biraz çay içelim.
Ne çayı?
Masala çay.
Ne iştir yani, nedir bu? Neye yarar?
Hintlilerin sütlü çayı ama içine baharat katıyorlar.
Hı hı.
Biraz daha farklı bizimkinden, sütlü bir çay.
Aman ben çay zaten sevmem hanımefendi. Bir de sütlü baharat falan hiç bana yapmayın.
Ama baharat derken böyle tatlı baharatlar var. Kakule var mesela, zencefilli var.
Yok ben almayayım canım.
Hı.
Ben içerim.
Tamam, <laughs> tamam o zaman.
Şey yapmayayım. Zaten sıcak hiçbir şey içmem ben. Şu anda içmek de istemiyorum yani. Sakın şey yapmayın.
Tamam, tamam o zaman. Ben yapayım bize.
Evet. Siz getirin ama benim de alerjim var. Böyle bitkiye karşı alerjim var.
İçinde siyah çay var.
Şişir.
Bitki olarak zencefil var, kakule var.
Ya. Ha.
Alerjiniz varsa.
Evet, dokunur mu kakula acaba?
Alerjiniz varsa bilmiyorum.
Alerjim var evet, çiçek, böcek.
Ne bitkisi mesela?
Evet. Benim mesela ıhlamur bile içemiyorum.
Neden?
Yeşil çayı içemiyorum. Benim senelerdir bir alerji hastalığım var. 20 sene aşı yaptırdım kolumdan.
Ama onun hiç tedavisi çok zor. Çünkü nereden o şey olduğu belli değil.
Evet, polen alerjisi. Mesela ben asla siyah çaydan başka bir şey içemiyorum.
Sadece içmekten mi bahsediyorsunuz yoksa dokunduğunuz zaman, ellediğiniz zaman da mı yine aynı şey? Onun olduğu ortama girdiğiniz zaman da hani böyle ne bileyim adı...
Hayır canım, içtiği vakit dokunduğumda
İçtiğim zaman mesela çimler yeni kesildiği zaman kokusundan, polen zamanı böyle oluyor.
Ha tamam hepimiz ha tamam.
o çiçek tozları falan, onun zaten tedavisi imkansız bir şey. Nereden ne alerji yapıyor belli değil.
Yani mesela bir arkadaşım bir parfüm sıkıyor. Sıktığı zaman yanından böyle hele tarçınlıysa böyle ölüyorum.
Ay onu ben.
Bir dakikada 20 kez hapşırıyorum.
Siz nasıl parfüm kullanıyorsunuz?
Ben artık böyle şey fresh, hafif kokular.
Ha.
O da artık ayaklarıma falan sıkıyorum.
Sahneye çıkarken müşteriye gelsin diye.
Sahneye çıkarken ayaklarımı soğuk. Aynen. Yoksa asla bu taraflarıma sıkamıyorum. Çok fresh olması lazım. Tabii Bülent Hanım yarım şişe falan sıkıyordu. Değil mi öyle gazino?
Ben sıkıyorum.
Bir de havalandırmaya da mı sıkıyordunuz?
O da öyleydi. Şimdi sıkmıyorum, sıktırmıyorum oradan.
Tamam, ben o zaman çay yapayım, siz muhabbet edin.
Yalnız sazların arkasından bu kez de sıktırıyorum.
Aa.
Neyin arkasında?
Elbet sazlar var ya.
Aa.
Aa.
Orada sıktırıyorum.
Evet.
O zaman benim geldiğim, geleceğim anlaşılıyor yani, tamam diye.
Buram buram izleyici.
Önce sazlara sıktırıyorsun.
Aa ne güzel.
Hayır. Sazların arkasından salona.
Büyük <laughs> kayıp. Ben bunu hiç yapmamıştım.
Yap onu.
Yapmam ama bundan sonra yapacağım. Çünkü benim alerjim var. Fazla sıkamıyorum.
Hı hı.
Muhteşem ama muhteşem.
Tenimde hissetmem lazım onu.
Değil mi?
Gece yatarken de sıkarım.
Ay hayatım. Bu sandık benim çeyizimde de var.
Ama bu çok kıymetli, biliyorsun.
Evet. Aynen. Benim ev.
Seda bana hediye almıştı. Seda Sayan bana hediye almıştı ondan.
Hı hı. Benim duruyor. Ben o zaman çıkartayım da kullanayım bari.
Çok kıymetli.
Vallahi öyle duruyor sandık.
E sen bunun kıymetini bilmiyor musun?
Biliyorum da işte şeylerden sıra gelmedi ona. Ben pek antika sevmem biliyor musun?
Ben de yaşanmışlığı çok severim.
Evet, antika sevmem de onun için.
Çok severim. Tarihi çok severim.
Ay, huysuz Virjin bana ne dedi huysuz?
Oradan bir şey gelecek kesin.
Huysuz dedi ki, ayol dedim ben dedim hiç antika sevmem dedim. Olur mu dedi.
Sen kendin mi antikasın dedin?
Ondan sonra <laughs> antikaların en büyüğü sende ayol dedi. <laughs> En büyük kim o dedim. O kim sende dedi. Ondan sonra işte geçmişte.
Şey için mi? Faik için mi?
Ha peki. Hayır.
Hadi onu kabul edelim.
Ha, peki tamam.
<laughs>
<laughs> Çok, çok pardon. Derinlere indik. Kusura bakmayın.
Çok eskidendi.
Ama bir tanesi için yani sonuçta.
Ha, çok
Peki tamam.
Sen biraz sakladın gibime geliyor.
eskiden olan. <laughs> Neydi?
Antikanın en büyüğü sensin demiş galiba.
Evet ama bu 18 sene önce bu lafı söylemişti.
Oh.
Küçük bir hesap yaparsak tamam.
Sen dedi de antikaların en büyüğü var ayol dedi. <laughs> Ondan sonra öyle hiç unutmayacağım.
Nerede hanım?
Çay yapıyor ama geliyor herhalde. Siz öğrendiniz mi neden gelmiş peki Hindistan'a?
Şey mi?
Erkek arkadaşıyla şeyde tanışmış.
Hindistan'a mı?
Dubai'de evleniyorlarmış. O yüzden yerleşmiş buraya.
Ha, ama çok da memnun, çok da mutlu.
Çok evet.
İş de yapıyor ama galiba. İş yapacak evet.
Tabii tabii. Yerleşmiş kalmış burada.
Hayırlısı inşallah mutlu olurlar.
Siz özel mi konuştunuz?
Evet.
Aha.
Daha önceden bize.
Buyurun, çaylarımız hazır. Şöyle ikram edeyim.
Otobüsten inince konuştum.
Hmm.
Ay, çok teşekkürler.
Vereyim. Teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Buyurun, size tadarsınız, tatmazsınız.
Alerjim var ama gene de merak ettim.
Aman dur yapma.
Bir kokusuna bakacağım.
Programın selameti için.
Zaten size getirmedim istemediğiniz için.
Ben yok içmem hayatım.
Yok.
Ben içmiyorum.
Ben böyle koyayım da
Başka bir şey alır mıydınız?
Yok, teşekkür.
Ama çok güzel bir kokusu var.
adet yerini bulsun.
Aa, bayıldım.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir çay içtim. Yine çok önemli bir çay ikramı o. İçinde bir şeyler vardı, baharatlar. Bayıldım, bayıldım. Ya da ben baharat çok seviyorum ama bu çok güzel bir baharat.
Siz ne maksatla gelip yerleştiniz mi?
Ben burada evliyim 4 senedir.
Eşiniz?
Hintli.
Süper.
Aşık oldum, geldim buralara.
Nerede tanıdınız?
Biz Dubai'de tanışmıştık çalışırken.
Ne iş yapardınız?
Ben mühendisim, o da mimar. Beraber çalışıyorduk.
Böyle oldu. Sonra ailelerimizi biraz ikna etmeye çalıştık falan. En sonunda buraya geldim artık. 4 yıldır buradayım.
Ben de otobüsten inerken sordum ya size niye geldiniz diye.
Evet, evet konuşmuştuk.
Bu sıcakla aranız nasıl?
Aram hiç iyi değil <laughs> ama mecbur kalınca alışıyorsun bir şekilde. İşte klimalar yardımcı oluyor. Fanlar çalışıyor. O şekilde.
Eyvah.
Ama burada klima yok.
Türkiye'den bir şey...
Ha, şu karşıda var ama yetersiz galiba ama.
Hı hı. Evet, çünkü çok sıcak şu an. Sıcak yaza geldik.
Çok sıcak.
Klimaların da performansı düşüyor.
Söylediler zaten.
Ya.
Hı hı.
Ben de sıcağı hiç sevmem.
Hele ben.
Morg gibi olacak bana. Orada öyle otururum. Sıcağı hiç sevmem.
Aa, morg gibi mi?
Ya, yani lafın gelişi.
Allah esirgesin.
Efendim kim o?
Kim geldi?
Kim geldi acaba?
Kim geldi ya?
Bakalım kim geldi?
Kim o? Eşi falan mı?
Kocası mı?
Ben anlamadım. Ben olabilir mi?
Bilmiyorum.
Bakacağız.
Ne tatlı kadın, ne
Çok
Çok,
misafirperver değil mi?
oturacak mısınız?
çok şeker maşallah.
Çok oturacak mısınız?
Yok hayır, az oturuyoruz herhalde.
Yok, fazla oturmayacağım.
Zaten fenalık geldi üstüme. Bayılacağım sıcaktan.
Ben de çok acıktım.
Çok.
Abi de acıktım ama biz de kahveye çaya geldik buraya.
Acıktın mı?
Nasıl söyleyeyim acıktım diyemem.
Ama ne varsa koydunuz ya.
Tamam da kahvenin çayın yanında bir şey yok mu?
Ha, değil mi? Ne bileyim, ben de hiç boş içemem.
Ağzına atman için.
Aynen. <laughs> Hayatta boş içemem. Kesinlikle.
Ben zaten yemem içmem de.
Yani ben tabii ki isterdim ki Türkiye'den gitmişim. Onun Türk ve örf ve adetlerine göre şeyi var, yaşantısı var. Gelmişiz. Buyur ediyorsan bir kısır yaparsın, bir börek yaparsın, ya bir çayın yanında bir şey, kupkuru, hiçbir şey yok. Bize bitki çayı verdi. Hadi yallah geldik. Olur mu böyle şey? Ya bir yemek ya bir çorba ver önümüze. Ne zaman unuttun örf ve adetlerini?
Aşk nelere kadir işte. Çok acayip. Kalkıp gel.
Bak şuna.
Komşularımız geldi. Size sürpriz hazırladık. Sizin geldiğinizi duymuşlar. Ve Ganesha Puja yapacaklar şimdi size.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.